Sevgili seyirciler, şimdi Batman'dayız. Batman'ın Gercüş ilçesine gidiyor ve son yıllardaki projelerle adeta çehresi değişen Gercüş'ü Belediye Başkanı Gündüz Günaydın'dan dinliyoruz.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Vizyon ekibi olarak Batman ilindeki programlarımız başlıyor. Şimdi de Gercüş ilçesindeyiz. Belediye Başkanımız Sayın Gündüz Günaydın bakalım neler yapmış, neler yapacak. Bizden ayrılmayın.
Son yıllarda hayata geçirilen projelerle adeta çehresi değişen Gercüş'te Belediye Başkanı Gündüz Günaydın'a mikrofon uzattık ve çalışmalar hakkında bilgiler aldık. Başkan Günaydın'la söyleşimize Gercüş'ü daha yakından tanıyarak başlıyoruz.
Şimdi Gercüş 1926'dan beri bir ilçeydi. Eskiden biz Mardin iline bağlıydık. Şu anda 1990'da Batman il olurken Batman'a bağlandık. Konum olarak Midyat'ta 20 kilometre, Hasankeyf'e 20 kilometre arasında kalıyoruz.
Gercüş'ün turizm potansiyeline dikkat çeken Başkan Gündüz Günaydın, ilçenin turizm pastasından daha fazla pay alması için çalışmalar yürüttüklerini ifade ediyor.
Burada bizim Arıca köyünde iki tane kilisemiz var. Bir de Kırkat köyümüzde bir sürü mağaralar var, eski yerleşim birimleri var. Biz maalesef bunları bizden öncekiler de tanıtmamışlar. Biz yeni yeni buraları tanıtmak istiyoruz. Gelen turistleri de buralara davet etmek istiyoruz.
Gercüş önemli bir tarım bölgesi.
Bizim eskiden beri mazrona üzümümüz var. Bu mazrona üzümü, şireli, pekmez, kuru üzüm. Bizim şu anda yeni yeni Allah razı olsun tekrar ilçe başkanımızdan da hem Ziraat Oda başkanımızdır. Bir de Kaymakam Bey'den de biz bu mazrona üzümü Gercüş'te ve köylerinde daha fazla verim almamız için bir sürü fidan aşılattırdık. Köylerimize ve ilçeye dağıttık. Gençlerimizi yavaş yavaş eski tarıma yönlendireceğiz inşallah. Hem hayvancılık hem de bağcılık olsun, seracılık olsun. İnşallah ilerideki süreçlerde de Dicle Kalkınma Ajansı'na bir proje sunacağız sera için.
Başkan Günaydın projeler hakkında şu bilgileri veriyor.
Seçim sürecinde de vaat ettiğimiz projeleri yavaş yavaş inşallah onları da faaliyete geçireceğiz. Şu anda bizim en çok üzerinde durduğumuz GETS projesi var. GETS projesinde de şu anda çalışmalarımız devam ediyor. İlerideki süreçlerde de GETS projesi bittikten sonra düğün salonu, yüzme havuzu, Şehir ormanı, çocuk parkları, İnşallah bunları da yapacağız Allah'ın izniyle.
Covid-19 salgınıyla mücadeleye de değinen Başkan Günaydın, ilçede yürüttükleri çalışmaları şöyle anlatıyor.
Efendim öncelikle Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Sağlık Bakanımıza, İçişler Bakanımıza ve sağlık çalışanlarımıza, Sayın Valimize, milletvekilimize, il başkanımıza, Kaymakam Bey'e, ilçe başkanımıza bize verdikleri desteklerden dolayı teşekkür ediyorum. Haftanın 2 günü bütün resmi kurumları ve caddelerimizi dezenfekte edip yıkıyoruz. Caddedeki maskesiz arkadaşları uyarıp herkese maske dağıtıyoruz, dezenfekte dağıtıyoruz. İnşallah biz bu hem maske hem sosyal mesafe sürekli biz anons ediyoruz. Emniyet birimleri de ilçenin içinde gezip anons ediyor. Bizim ekiplerle, zabıtalarla beraber Kaymakam Bey de bize verdiği katkılardan dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Girişimcilere Gercüş'e yatırım yapmaları için çağrıda bulunan Başkan Günaydın, belediye olarak yatırımcılara her türlü kolaylığı sağlayacaklarını belirtiyor.
Dünyanın neresine giderseniz gidin mutlaka Gercüşlü var. Bir de Gercüş'ün okuyanı da çok. Gercüş'teki bir de Türkiye dışında diğer kalan ülkelerde de hemşehrilerimize sesleniyorum. Bunları Gercüş'e yatırım yapmayı davet ediyorum. Elimizde biz yer olarak bir de iş makinesi olarak yardımcı olacağız inşallah. Onlara bedava yer vereceğiz.
Başkan Günaydın'a yatırım için hangi sektörlere ihtiyaç duyulduğunu soruyoruz.
Şu anda Gercüş'te yatırım yapmak için tekstil. Tekstilden bizim buradaki gençsiz iş imkanı olmadığı için Midyat'taki tekstillere gidip çalışıyorlar ama burada bir tane tekstil olursa Midyat'a gitmezler ya da başka ilçelere gitmezler. Burada çalışacaklar inşallah.
Yani gençlerimiz var, istihdam olarak burada kalabilirler değil mi o zaman?
Evet. Evet efendim. Bir de pekmez fabrikası var. Bu üzümümüzü pekmez yapıp satabilirler. Aynı zamanda turşu yapabilirler. Yani yeter ki iş adamları gelsin. İş imkanları var. Zamanla bir otel de ilçeye, yani şu anda eskiden beri ilçede otel yok. Ne otel var ne lokanta var. Bu da Gercüş'ün misafirperverliğinden geliyor. Ondan dolayı yavaş yavaş inşallah şu anda bizim bir tane öğretmen evimiz var. O boşluğu biraz kapatıyor. Tabii ilçeye ne yatırım olursa Biz yatırıma yok demeyiz.
Evet.
Bütün iş adamlarımızı da davet ediyoruz. Bütün hemşehrilerimizden, dışarıdaki hemşehrilerimizden yurt içi, yurt dışı bir olup beraber olup inşallah Gercüş'ün eksiklerini beraber giderteceğiz. Onları da Gercüş'e davet ediyorum. Dışarıdaki ve içerideki bütün hemşehrilerimize de selam gönderiyorum. Hepsine de Allah razı olsun diyorum. Gercüş'e bekliyoruz.